Diye uğraşıyoruz. O yüzden seslerimiz kesiliyor. Umarım anlar herkes.
Ne oldu? Ne oldu sesine?
Ben daha bugün konuşmaya başladım.
Ya öyle mi? Yumurtayı az veriyorlar.
Bunları bak, katlettikleri ormandan o kırılan ağaçların dallarını annem kesti, ben taşıyorum. Sırf ziyan olmasın. Bunlarla geçiniyoruz, bunlarla. Benim annem yaşlı, bunları sırtında taşıyor, kıyamıyor. Onlar hemen bunlara kıydılar. Yazık, günah değil mi ona? Niye çay tarlasına ne yapacak? Benim anam ne yiyecek? Bak sesimizi kestiler. Allah sizi de sesinizi kesecek. Bunların günahı ha bunun yaprağı gözyaşı da kaşığınıza gelecek. Vicdansızlar.
Hayvanlarımı ben bunlardan besleyeyim. Bunları da hayvanlarıma çok gördüler. Cengiz, bunları hayvanlarıma çok gördüm. Cengiz!
Ama şikayetçi değilim. Değilim dedikten sonra bir anlamı kalmıyor ki.